Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ev yapımı Arap sabunu nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. İlk önce kullanacağımız malzemeler iki yüz gram e, potasyum kostik, dört yüz gram saf su, yedi yüz gram atık yağ ve ayrıca atık yağlarımızı değerlendiriyoruz. Bütçemize ve temizliğimize katkı sağlıyoruz. Ve şimdi yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. İlk önce iki yüz gram potasyum kostiki yavaşça e, saf suyumuza döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ve hazır. Bunu e, saf suyla potasyum kostiki atık yağımıza döküyoruz. Ve çırpıcıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Altını kısık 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 ateşte kaynatıyoruz. Bir saat, bir ya da bir buçuk saat karıştırıyoruz. Plan, e, ya blender ya da çırpıcıyla kullanabilirsiniz. Bunu bir, bir saat karıştırdıktan sonra on dakika streç filmde bekletiyoruz. Kapat, kapatıp bekliyoruz. Üstüne bir delik açıyoruz buharın çıkması için. İlk önce şimdi yüzeyinin tutmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Arap sabunu kıvamını, kıvamını aldı. Ee, şimdi üstünü streç filmle kapatacağız. on dakika streç filmle bekleteceğiz. Üstü kapalı bir şekilde. Yalnız buharı buhar alması için, buharın çıkması için içindeki buharın ya üstten delik açın ya da böyle benim yaptığım gibi aralıktan aralıktan şey boşluk bırakın. on dakika şimdi böyle buharlaştırmayı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Arap sabunumuz olmuş halde. Şimdi bunu bir kaba boşaltıyoruz ve o kaptan kullanabilirsiniz. Ve şunu unutmayın ki sosyal sorumluyuz. Kimya evde de var. Evde kalın.